Birikim TV'de online derslere hoş geldiniz. Dersimizin adı matematik. Konumuz yüzde problemlerinin ikinci kısmı olan kar zarar problemleri olacak. Önce birkaç tanım öğreneceğiz. Tanımlarla alakalı uygulamalar yapacağız. Kar zarar problemlerinde bilmemiz gereken birkaç tane terim var. Örneğin alış fiyatı yani maliyet nedir? Satıcının satacağı malı elde etmek için harcadığı para. Örneğin ben bir tüccarım, bir kazak satacağım. Kazağı aldığım maliyet parası, yani birinden satın aldığım para 20 lira. İşte bu benim maliyetim. 30 liraya satarsam da ona da satış fiyatı diyeceğim. Karım da satış fiyatıyla maliyet arasındaki farktan bulacağım. Zararı olursa da aynı mantıkla bu sefer maliyet daha fazla olacağını bildiğim için maliyetten satış fiyatını çıkartarak bulabileceğim. İskonto dediğim şeyin ise indirim olduğunu bilmem gerekiyor. %3 iskontolu dediği zaman aslında fiyatından %3 indirim yapılmış şeklinde yorumlayabileceğim ifadeleri. Satış fiyatı maliyetten yüksekse kar elde edilir. Satış fiyatı maliyetten düşükse de zarar elde edilir diyor. Buradan sonrası tamamıyla aslında yaptığımız yüzde problemlerin aynısı. Sadece burada kar zarar hesaplayacağız. Örneklerle devam etmeye çalışalım. Maliyeti 240 TL olan bir mal. Yani maliyet benim bu malı alabilmek için harcadığım para. %20 karla satılsın diyor. Şunu düşünmeliyim. Maliyet benim ana param olduğu için aslında %100'üm 240 TL. %20 karla satılırsa diyor. Yani geçen derslerden yaptığımız %120'sini soruyor bana. Kaçtır diyor. Buradan oran orantıdan işimi halledebilirim. Hemen 240 çarpı 100 bölü 120 bölü 100 yaparsam sıfırlar birbirini götürecek. 24 çarpı 12'de 288 TL'ye satılmış olacak. Bak dikkat et, söylediği bir cep notu var. %10 %A karla dediği zaman o x sayısını 100 artı A bölü 100 yap diyor. Aslında biz de aynı şeyi yaptık. 240 sayısını %20 karla dediği için 120 ile çarpıp 100'e böldük. 288'i bulmuş olduk. Diğer bölümü de formülle yapalım. %30 zararla diyor. O zaman hemen 240 çarpı 70 bölü 100 yapabileceğim. Burada da sıfırları sadeleştirdiğimi düşünürsem 7 kere 4 28, 7 kere 2 14, 16, 168 TL gelmiş oldu satış fiyatlarım. Bu durumda kar ettim, bu durumda zarar etmiş oldum. Maliyetim 240 TL olduğu için. İlk soruyu böylece halledebildik. Hemen ikinci soruya devam edeyim.
Satışı 300 TL olan bir ayakkabıya önce %20 zam uygulanmış. Daha sonrasında zamlı fiyatı üzerinden %20 indirim uygulanmış. Dikkat et, burada seni kandırmaya çalışıyor. Bir %20 zam, bir %20 indirim sanki aynı yere düşmüş gibi ama uyguladığı fiyatlar farklı. O yüzden aynı fiyata düşmüş olmayacak. Hemen deneyelim. 300 liranın %20 zamlı halini bulmaya çalışıyorum. 300 çarpı %20 zam dediği için 120 bölü 100. Hemen düşündüm. Bu sıfırlar bu 100'ün sıfırlarını götürdü. 3 çarpı 120'den de 360 TL'yi buldum. 360 TL yapılan zamlı fiyat. Zamlı fiyat yazalım şöyle. Evet. Şimdi bana söylediği şey şu. Zamlı fiyat üzerinden, yani bu zamlı fiyatın üzerinden bir indirim ayarlamak istiyor. Yani 360 TL'nin %20 indirim yapılmış halini istiyor. Yani %80'lik kısmını istiyor. O zaman 80 bölü 100 yapıyorum. Bu sıfırlar yukarıdaki sıfırları götürdü. 6 kere 8 48, 8 kere 3 24, 288'e gelmiş oldu. Demek ki son satışım, bu da en son indirimli fiyat yazalım buna da. Son satışımın fiyatı 288 TL oldu. Son durumda ayakkabının satış fiyatını soruyor. 288. Ne diyebilirim? Bu adam satışından son durumda zarar etmiştir. Çünkü maliyeti 300 lira olan bir ayakkabı vardı. En son durumda 288'e sattı. Demek ki zarar etti diyebileceğim. Başlangıçta söylediğim o %20 zam, %20 indirim sanki 300 liraymış gibi düşünmeyelim. Bak sonunda zarar etmiş oldu. Hemen örnek 3'te devam ediyorum. Yani %20 zararlı satış fiyatı 240 TL olan malın maliyeti ne kadardır diyor. %20 zarar dediğine göre %20 indirim gibi düşünsem ben onu aslında %80'lik fiyatının 240 TL olduğunu biliyorum. Hemen oran orantımı kurdum. %80'im 240 sa %100'üm kaçtır diye düşünüyorum. Oran orantı kurallarından 80'in 3 katı 240, 100'ün de 3 katı 300. %100 benim her zaman maliyet fiyatım oluyor, alış fiyatım oluyor. Zaten soruda da bana maliyeti sormuş. 300 TL demiş olacağım bu soru için. Bunu da böyle hızlıca geçmiş olduk.
Maliyeti 150 TL olan bir mal 180 TL'ye satılırsa ne kadar kar edilir diyor. Şimdi bu soru için iki yöntem kullanacağım. Şöyle diyeceğim. %100 dediğimiz yüzdelik olarak bu malın alış fiyatına yani maliyetine söylediğimiz söz. 150 TL %100'müş. O zaman diyeceğim ki yüzde kaç? Yüzde kaç? 180 TL'ye denk gelir. Hemen bu işlemi devam ettirirsem 180 çarpı 100 bölü 150 gelmiş olacak doğru orantılı olduğu için x. İşlemin sonucunu bulduğumda da bu sıfır bu sıfırı götürecek. Bunu 3'e bölersem 6, bu da 5. Son olarak da şu 5 ile bunu sadeleştirirsem 20, x eşittir 120 gelmiş olacak. Demek ki %120'si 180 TL'ymiş. O zaman %20 kar ile satıyorum diyebilirim. Çünkü %120'ye ulaşmam için %20 kar elde etmem lazım. Ya da işin bütününü bulmak yerine direkt karla ilgilenebilirim. Nasıl? Şöyle söyleyebilirim. 150 TL'lik bir malım var ve ben bu malı sattığımda 30 TL kar ediyorum. Nereden bildim 30 TL kar elde ettiğimi? 180 liraya sattım. 150 lirada maliyetimdi. Çıkartırsam 30 TL karım var benim cebime kalan. O zaman 150 TL'de 30 TL kar elde ediyor. Bunu yüzdelik olarak düşünürsem yüzde kaçtır dedim. İşlemi yaptım. Bu bunun 5'e bölünmüş hali. Bu da bunun 5'e bölünmüş hali dersem zaten %20 olduğunu karın bulabilirim diyeceğim. İki farklı yöntem, genel olarak ben bu yöntemi kullanmaya çalışacağım. Örnek 5'e geçmiş oldum. Bir malın alış fiyatının 4 katı satış fiyatının 5/2'sine eşittir. Hemen bir tablo oluşturdum. Alış dedim, satış dedim. Şöyle tablomu yazdım. Buna x dedim, buna da y demiş oldum. X ve y için bana bir orantı vermiş. Hemen söyleneni yazalım. Alışın 4 katı, satışın 5/2'sine eşitse 5y bölü 2 diyebileceğim. Şimdi buradan devamını getirirsem içler dışlar çarpımından 8x eşittir 5y olmuş oldu. Hemen oran orantı konumu hatırladım. 8x 5y ise ben bu x'e 5k, Y'ye de 8K yazabilirim. Bunları hemen götürüp yerine koyacağım. Nasıl? X'e 5K demiştim. Alış fiyatım 5K'ymış. Satış fiyatım da 8K'ymış. Biraz önceki soruya döndüm. Demiştim ki karı soruyorsa 5K'ya aldım ve ben bu 5K'dan 8K'ya sattığım için 3K kar etmiş oldum. Bunu yüzdelik dilime vurursam yüzde kaçtır dedim. Yine oran orantıda yaptığımız işlerden bu bunun 20 katı, bu da 20 katı olduğu için %60 karım vardır diyebileceğim. Ya da şöyle diyeceğim, alış fiyatım 5K yani %100'üm 5K ise yüzde kaçım 8K'dır diyeceğim. Aynı mantıkla oradan %160 bulacağım. %60'ı kardır diyebileceğim. Tekrar söylüyorum, bu yöntem benim için daha uygun. Kar üzerinden gittiğim için direkt sorudaki sorulan bilgiye ulaşmış oluyorum. Bunu kullanmaya çalışabilirsin. Örnek 6 ile devam ediyorum. Bir malın etiket fiyatı maliyeti üzerinden %30 karla hesaplanmıştır diyor. Mal etiket fiyatı üzerinden %20 indirimle satılırsa elde edilen kar yüzde kaç olur? Şimdi işin içinde yüzde problemi olduğunu unutma. Aslında biz tamamıyla yüzde problemi çözüyoruz. Sonunda da kar zarar hesaplıyoruz. O zaman ne yapmalıyım? Yüzde probleminde yaptığım tüm bilgileri burada da uygulamalıyım. Nasıl? Malın etiket fiyatı üzerinden bir şeyler dönüyor. Etiket fiyatına şöyle bir daha yazalım. Etiket fiyatına yüzde problemlerinde yaptığım gibi 100x yazarak başlayayım. Etiket fiyatı 100x. O zaman pardon, maliyetine 100x diyerek başlayalım. Maliyetim 100x. Etiket fiyatım bunun %30 karla hesaplanmış hali. Yani 130x olmuş oldu. 130x benim etiket fiyatım oldu. Yani son durumda satışlarda 130x'e satıyorum ben bu malı. O zaman hemen verilen diğer bilgiye geçelim. Etiket fiyatı üzerinden yani 130x üzerinden %20 indirim yapıldı. Hemen onu da bulalım. %20 indirim yapıldıysa %80'ini bulmalıyım satış fiyatımı bulabilmek için. Bu sıfırlar aşağıdakini götürdü. 8 kere 3 24, 8 kere 1 8, elde de 2 vardı. 104x gelmiş oldu.
Hemen son durumdaki satış fiyatımın da 104x olduğunu buldum. O zaman bana karı soruyordu. Dikkat et. Başlangıçta maliyetim 100x'ti. Yani malın alış fiyatı 100x. Son durumda satış fiyatım 104x. O zaman 100x'te 4x'lik bir kar sağlıyorum. Yüzde problemlerinden hatırlarsan bu 100x'i vermemizin sebebi kolayca karı hesaplayabilmekti. 100x'te 4x kar varsa %4 kar vardır diyebileceğim soru için. Böyle hızlıca işlemi yapmış oldum. Oran orantıya girmeme gerek kalmadı. Çünkü zaten sayıya 100x vererek bu işlemi kolaylaştırmış oldum. Örneklerimle devam edeyim. Bir mal A TL'den satılırsa %20 karı var. B TL'den satılırsa da %25 zararı var. Hemen şunu söylemem lazım. Malın fiyatına yani genel haline 100x dediğimi düşünürsem 120x'lik hali A TL olurmuş. Mal alış fiyatına diyelim, maliyetine diyelim 100x. A dediğim sayı %20 karla satıldığı için 120x'e eşit olmuş olur. B dediğim %25 zararla satıldığına göre 75x olur. Soru bana A ile B'nin oranını sorduğu için bu ikisini birbirine oranlarsam x'ler zaten sadeleşti. Bir de 5 ile sadeleştirelim. Bura 15. Bunu da 5 ile sadeleştirdiğim zaman 24 gelmiş oldu. Bir de 3 ile sadeleştireceğim. 24 bölü 15. 3 ile de sadeleştirirsem 8 bölü 5 gelmiş oldu. A bölü B oranım. Cevabımı da Edirne bulmuş oldum. Tekrar bir üzerinden geçiyorum. Maliyetimin 100x olduğunu söyledim. %20 kar dediği için ATL'nin 120x olduğunu buldum. %25 zarar dediği için de BTL'nin 75x olduğunu buldum. Bunları oranladım. 8 bölü 5 gelmiş oldu diyebilirim. Örnek 2'mle devam ettim. ATL'ye alınan bir mal satış fiyatı üzerinden %25 karla BTL'ye, etiket fiyatı BTL olan bir başka malda %20 indirimle CTL'ye satılıyormuş. A, B, C arasındaki sıralamayı yapalım diyor. Şimdi A'ya aldım malı %25 karla sattığıma göre şunu yapmalıyım. A çarpı 125 bölü 100 eşittir B olmalı. Bir kere şunu söyleyebilirim. A'nın üzerine bir kar elde edip B'yi bulduğuma göre B kesinlikle A'dan büyük olmak zorunda. Yani hiçbir şıkta B A'dan küçük olamaz. Mesela D şıkkı elenmiş olabilir ilk başta.
Hatta B TL'ye alınan bir mal %20 indirimle C TL'ye satıldığına göre B sayısının C'den de büyük olması gerektiğini bulurum. En büyüğün B olduğunu bulabilirim aslında sorularda. En büyük B, en büyük B, bu da gitmiş oldu. 3 şık arasında kaldım. Bu klasik indirim, kar, zarar muhabbetlerinden bunları bulabildim. Şimdi gelecek işleme dönersem 125 100 ile sadeleştirirdim. 25'e ikisini de böldüm. 5'e 4 geldi. Yani 5A eşittir 4B ifadesini yakaladım. İlk ifadem bu. Sonra B TL'ye alınan bir mal %20 indirimle C TL'ye satılıyordu. O zaman B çarpı 80 bölü 100 eşittir C olmalı. Burada da ikisini 20 ile sadeleştireyim. 4'e 5. 4B eşittir 5C geldi. Bunları da hallettim. Şimdi dikkat ediyorum. 5A 4B, hemen şuraya B'ye 5K dersem A 4K gelmiş oldu. B'ye 5K demiştim. C 4K gelmiş oldu. Dikkat et, A'yı da 4K buldum. C'yi de 4K buldum. O zaman A ile C birbirine eşit. B de onlardan büyük olmak zorundadır deyip sorunun cevabını C şıkkı olarak bulmuş oldum. Sorunun başında B'nin en büyük olduğunu bulmak sana şıkları elemek için bir yardımdır. A'ya kar elde edip B'yi buluyorum. B'den indirim yapıp C'yi buluyorsam B hepsinden daha büyük olmalıdır dedim. Ama burada dikkat etmen gereken bir şey var. A ile C'nin eşit geldiğini gör. Biraz önce de söylemiştim. Hani burada yaptığım %25 demek ki B'den yaptığım %20 ile tekrar aynı yere geldi. Hani o %25 indirim, %25 kar muhabbetleri arka arkaya farklı etiket fiyatlarına yapıldığında aynı oranı vermeyebilir. Buna lütfen dikkat et. Bu soruyu da böylece geçmiş oldum. Bir mağazada tüm ürünlerin etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yapılmış. Gülçin mağazada aldığı 3 farklı ürüne toplam 360 TL ödemiş. Aşağıdaki tabloda bu ikisinin etiket fiyatları verilmiş. Dikkat et. Bunlar etiket fiyatları. Ben bunların %20 indirimini yapmam lazım etiket fiyatı üzerinden. Ayakkabıya kaç TL indirim yapılmıştır diyor. Şimdi hemen şunu bulalım. 60'ın %20'sini bulmalıyım. Hatta %80'ini bulayım. Direkt satış fiyatına gelelim. 6 kere 8'den bu sıfırlar birbirini götüreceği için gömlek 48 TL'ymiş. Pantolon için de hemen yapalım. 150 çarpı 80 bölü 100.
Sıfırlar yine birbirini götürdü. 15 çarpı 8 120 geldi. 120 lirada pantolon oldu. Dikkat et, toplam 360 TL'lik bir ürün almıştı. Hemen burayı toplarsam 168 TL. 360'tan 168'i çıkartırsam 192 TL bu ayakkabıya ödenen para olmalı. 192 lira ödemiş. Şimdi hemen şunu düşünüyorum. Etiket fiyatı kaçtı ki %20 indirim yaptığımda 192 liraya düştü. Bunu da hemen oran orantı ile bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Derim ki %20 indirim yapıldığına göre %80'im 192 TL, %100'üm kaç olmalı? Hemen buradan işlemimi yaparsam bakalım 192 çarpı 100 bölü 80 gelecek. Sadeleştirmelerimi yapayım. Bu 0, bu 8 de 0 ile gitti. İkisi de sadeleştirilebilir. Kaça bölebilirim? Basitçe başlayalım. 2'ye bölelim. 96 gelecek. Burası da 4 gelecek. İkisi de 4'e bölünebilir. 96'yı 4'e bölersem 24. Burada 1 gelecek. O zaman 24 çarpı 10'dan 240 gelmiş oldu dedim. Sadeleştirmiş halimle beraber. Şuraları da sileyim. 192'yi 8'de sadeleştirdim deyip 24 yazabilirim aslında. Hemen bunu da hallettikten sonra dedim ki demek ki etiket fiyatım 240 TL'ymiş. O zaman 240 TL idi benim etiket fiyatım. 192 liraya sattığıma göre toplam 48 TL'lik bir indirim yapılmış oldu dedim. Hemen bir kere daha sorunun üzerinden geçiyorum. 60 lira etiket fiyatıydı. %20 indirim yapıldığı için %80'ini buldum. 48 lira kaldı. Demek ki gömlek 48 liraymış dedim. 150 lira etiket fiyatı olan bir pantolonun %80'ini buldum, 120 lira. %20 indirimli hali, yani satış fiyatım 120 liraymış. Buradan da 168 liranın şu iki parçaya harcandığını buldum. Toplam 360 lira ödemişti. 360'tan çıkarttım, 192 lira ayakkabıya ödenen paraymış. Ama ayakkabı indirimli hali 192 lira. O zaman gerçek fiyatını buldum, 240 lira. %80'im 192, %100'üm kaçtır dedim. O zaman gerçek fiyatım 240 lira çıktıysa demek ki 48 liralık bir indirim yapmışım ben aslında bu ürün için diyebilirim. Cevabı da A seçeneğidir dedik. Örnek 4 ile devam ediyorum. %60 karla satılan bir televizyon satış fiyatı üzerinden %40 indirim yapılarak 192 TL'ye satılmış. Yine unutma, yüzde problemi çözüyoruz. O zaman ben bu malın, televizyonun maliyetine 100x diyerek başladım. %60 karı vardı. %60 karlı hali 160x oldu. 160x'miş normalde bu televizyonun satış fiyatı. Bu televizyonun satış fiyatından %40 indirim yap diyor. %40 indirim yapmak demek aslında bunun %60'ını bulmak demek. O zaman ben bunu 60 bölü 100 ile çarpıyorum. Bu sıfırlar birbirini götürdü. 96x geldi. 96x benim son durumdaki satış fiyatım. Yani %40 indirimli satış fiyatım. O zaman bunu 192 TL'ye eşitleyebilirim. Çünkü o son durumda satışın 192 TL olduğunu söylüyor. O zaman da x'in 2 olduğunu söyleyebilir. Televizyonun maliyetinin de 200 TL geleceğini söyleyebilirim. Tekrar konuşalım. Yüzde problemi olduğu için maliyete 100x dedim. %60 karla satılıyordu. 160x'e satılsın dedim. Bunun üzerinden %40 indirim yapılsın dediği için %40 indirim yapılmış hali %60'ına eşit olacak. %60'ını buldum. 96x. Demek ki son durumda 96x'e satılıyor bu televizyon. O da 192 TL'ymiş. 192 TL'yi 96x'e eşitledim. X'i 2 buldum. Maliyetim 200. İlk durumda satış fiyatım 320 TL. Son durumdaki satış fiyatım da 192 TL'dir diye tüm bilgileri elde edebilirim. Bunu da böylece halletmiş olduk dedik. ATL'ye alınan bir mal %20 karla 4A eksi 280 TL'ye satılmaktadır diyor. Şimdi mal alış fiyatım yani %100'üm ATL, %20 kar elde ettiğim hali yani %120'm 4A eksi 280 diyor. O zaman bunu oran orantıdan yapmaktan başka bir şansım yok gibi kolayca yazabilirim. %100'üm A, %120'm yani %20 kar elde etmiş halim 4A eksi 280. Yapacağım iş ne? İçler dışlar çarpımı doğru orantı olduğu için çapraz çarpımları. Yani 4A ile 100'ü çarptım. 400A eksi 280 ile 100'ü çarparsam da 28.000 gibi bir sonuç elde ettim. Eşittir 120A. Bunu buraya alsam, bunu da bu tarafa alsam, 120 çıkartırsam 280A geldi. Eşittir 28.000. O zaman bu A dediğim sayıda 100 olmuş oldu. Demek ki malın 100 liraya alındığını, 4A eksi 280'den de 120 TL'ye satıldığını buldum. Satıştan elde ettiğim kar da 20 TL'dir dedim. Sorunun çözümünü buldum. Yüzde problemi çözüyoruz. Başlangıçtaki malın alış fiyatı, maliyeti %100, %20 kar dediği için %120'sini vermiş. 4A eksi 280 eşitledim. Doğru orantımı kurdum. A'yı buldum. Malın alış ve satış fiyatlarında yerleştirerek A'yı bulmuş oldum. Karım da 20 TL dedim. Bu soruyu da böylece atlatmış olduk. Altıncı sorum. Büyük indirim diyor. Etiket fiyatı üzerinden %30 indirim yapacağım. Ayrıca aynı üründen 3'ün üzerinde alınan her ürün için indirimli fiyat üzerinden %20 daha indirim yapacağım. İndirimli fiyat üzerinden yapıyormuş. Ama ne zaman? 3'ün üzerinde alınan her ürün için, yani 4. ürün için, 5. ürün için, 6. ürün için teker teker bu indirimi yapacak. Tüm etiket fiyatı üzerinden %30 indirim yapmış. Bahsettiği şeyi söylüyor. İkinci indirimi ilk 3 ürüne uygulamıyor diyor. Bizim biraz önce bahsettiğimiz şey. Bu mağazadan etiket fiyatı 50 TL olan bir üründen 5 adet alacakmış. Kaç para öder diyor. Bir kere etiket fiyatı üzerinden her ürün %30 indirimli. O zaman 50 TL'nin %70'ini bulmalıyım. %30 indirim yapmış ya. Satış fiyatım %70'ine denk gelmiş olmalı. Burada sıfırları sadeleştirdiğimde 35 TL. Bu 35 TL birinci, ikinci ve üçüncü ürün için geçerli olan fiyat. 35'er TL. Peki dördüncü ve beşinci ürün için ne olacak? Dördüncü ve beşinci üründe sorunun bana söylediği indirimli fiyatı üzerinden bir %20 indirim daha yapmam. O zaman 35 TL'nin %80'ini bulmalıyım. Hemen burada da işlemlerimi yaparsam, dikkat et, bu 10'la bu 35'i 5'e bölsem 2, burada da 7. Hatta bu 8'de bu 2'yi de sadeleştirsem burada 4. Yani 28 TL gelmiş olacak. Son durumda o 3'ün fazlası olan ürünlerde yaptığım %20 indirimle birlikte 4. ve 5. ürün 28 TL'ye düşmüş olacak. Bu 3 tane ürünün toplamı 105. Son iki ürünün toplamı da 56. Hepsini toplarsam da 161 çıkmış olacak benim toplam ödemem gereken para. Bu soruyla birlikte kar zarar problemlerini de bitirmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Birikim TV ekranlarından ayrılmayın.